Merhabalar, bugün yedi Nisan iki bin yirmi üç Cuma, haftanın son Güne Bakış programıyla karşınızdayız. Bir görsel tasarımcı bir sticker, bir etiket tasarladı ve o etiket kısa sürede Türkiye'nin dört bir yanındaki marketlerde, alışveriş merkezlerinde, reyonlardaki yerini aldı. Sonrasında o küçücük etiketler koskoca iktidarı titretti. İktidarın dev gibi göstermeye çalıştığı kale surlarının aslında beton bloklardan değil camdan olduğu ve tuzla buz olması için küçücük bir taş parçasının bile yeteceğini bir kere daha anladık. Bunu seçime giderken milyonlarca insana Türkiye'ye bir kere daha gösteren tasarımcı Mahir Akkoyun gözaltına alındı. Marketlerde ürünlerin üzerine yapıştırılmaya başlanan bu ürün size pahalı mı geldi? Erdoğan sayesinde çıkartmalarını hazırlayan görsel iletişim tasarımcısı Mahir Akkoyun gözaltına alındığını duyurdu. Akkoyun İzmir Konak Güvenlik Şube'ye götürüldü. Geçim sıkıntısı, işsizlik, enflasyon, hayat pahalılığı, yirmi bir yıllık A K P iktidarı halkı ekonomik krize ezdirdi. Seçime sayılı günler var. İktidar bastırmaya çalışsa da milyonlar sesini duyurmanın bir yolunu buluyor. Son günlerde market raflarına yansıyan bir kampanya dikkat çekti. Seçimlerin arefesinde marketlerde ürünlerin üzerine yapıştırılmaya başlanan bu ürün size pahalı mı geldi? Erdoğan sayesinde çıkartmaları sosyal medyada gündem oldu. Bu çıkartmaları hazırlayansa görsel iletişim tasarımcısı Mahir Akkoyun'du. Akkoyun yedi Nisan sabahı jet hızıyla gözaltına alındı. Gözaltı gerekçesi ise tanıdık: Cumhurbaşkanı'na hakaret. Görsel tasarımcı gözaltına alınsa da kampanya hızla yayılmaya devam ediyor. Gençlik devirecek sosyal medya hesabından Türkiye'nin dört bir yanındaki reyonlardan Erdoğan sayesinde çıkartmalı ürünlerin görselleri paylaşılıyor. Bu sabah gözaltına alınan Mahir Akkoyun dün kendisini tehdit edenlere cevap olarak sosyal medya hesabından şöyle yazmıştı. Şu söyleme de bayılıyorum. Hizbullahçıların teki millete hakaret ediyor. Kafanızı keseriz diye tehdit ediyor, bir bok olmuyor. Ben sticker tasarladım diye hapse gireceğim. E girelim yani, ne olacak? Bundan mı çekinelim şu zamanda? Şu sinikliği, zavallılığı kendinize yediriyorsanız buyurun devam edin. Benim pek içime sinmiyor, sonucu ne olursa olsun. Hem son seçim diyorsunuz, hem hala aman başıma bir şey gelir mi diye apolitiklik havası yayıyorsunuz. Mahir Akkoyun'un gözaltına alınmasına İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener tepki gösterdi.
Bu sabah tasarımları yüzünden Mahir Akkoyun gözaltına alındı. Tehditlerin korkutamadığı gençlerimizi özgürlüklerine darbe vurarak sindiremeyeceksiniz. Zulmünüz de baskınız da yakında son bulacak. Biz gerçekleri söyleyen gençlerimizle tarih yazacağız. Sadece otuz yedi gün kaldı. Sanatçı Mustafa Sandal'dan da tepki geldi. Pahalılığa tepki olarak market sticker'ı tasarlayıp siyasi hiciv yapan bu genci gözaltına almışlar. Ortada hakaret yok, eleştiri var. iki bin yirmi üç Türkiye'sinde yargının ne karar vereceğini merakla bekliyoruz. Evet, her biri zeka dolu, basit ama gerçek stickerlar sevgili seyirciler. Bu stickerlarda, yani bu etiketlerde herhangi bir hakaret yok, küfür yok, kötü bir söz yok. Hayat pahalılığına gönderme var ve o hayat pahalılığının arkasındakilere gönderme var elbette. Bir ülke eğer yirmi bir yıldır aynı iktidar tarafından yönetiliyorsa herhalde suçlu veya sorumlu aramak için sağa sola arkaya yukarı aşağı bakmaya gerek yok. Doğrudan baktığınızda göreceksiniz ki bunu yapmış bu genç insanlar. Bir sticker tasarlıyor, bir görsel tasarımcı. Sonrasında birçok kişi bundan rahatsızlık duyan, bu iktidardan rahatsızlık duyan kişinin gayet normal bir eylemi. Dedik ya, suçlama Cumhurbaşkanına hakaret. Ne diyerek acaba hakaret etmiş Cumhurbaşkanına? Hayat pahalılığından dert yanarak mı? Bunun sorumlusu sensin diyerek mi? Etin fiyatı şu oldu, soğanın fiyatı buydu bu oldu. Bunun sorumlusu sensin demek ne zaman, nerede hakaret olmuş bilmiyoruz ama ne yazık ki A K P'nin yargısı için herhangi bir somut suça gerek yok. Bir ismin tutuklanması, gözaltına alınması için herhangi birinin sevgili seyirciler, son dönemlerde, son yıllarda ne yazık ki binlerce, evet binlerce diyorum, binlerce örneği yaşandı ve maalesef yaşanmaya devam ediyor. İnsanları sindirmek, susturmak, korkutmak için yargıyı bir sopa gibi kullanıyor maalesef A K P iktidarı. Şimdi ekrana iki kişinin fotoğrafını getirelim. Ekranın sağındaki fotoğraf bir sokak röportajında muhalefeti tehdit edip kafalarını keseceğiz diyen Cumhur İttifakı destekçisine ait.
Biz cihat adamıyız biliyorsun. Biz cihata da hazırız. Onun kafalarını da keseriz ha.
Ekranın solundaki fotoğrafsa hayat pahalılığını bir stickerla eleştiren Mahir Akkoyun'a.
Evet, halkın sorunlarına duyarlı bir gencin basit bir eleştirisinden anında suç çıkarmaya çalışan iktidar yargısı kafa kesme tehditleri yapanlara maalesef bu ülkede şu an için en azından dokunmuyor sevgili seyirciler. Ve bir şekilde bundan güç bulanlar korkusuzca, fütursuzca tehditlerine devam ediyorlar. Son örneği yine bir Hüdaparlı yönetici, C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel'i bakın nasıl hedef aldı.
Özellikle C H P ve sosyalist kesim kaybedeceğini görmeye başladığı andan itibaren ülkemizde kaotik bir ortamın oluşması için yalanlarla, algılarla halkı aldatmaya çalışıyorlar. Geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesabımdan yaptığım şu paylaşım birilerini rahatsız etti. Şunu söylemiştim. Soldan, sağdan, ortadan ne kadar İslam düşmanı, aile karşıtı ahlaksız varsa bilsinler ki on beş Mayıs onlar için sonun başlangıcı olacaktır. Evet, bu bir tehdit değil, tespitti. Bu sözümün İslam düşmanı ve aile karşıtı bütün ahlaksızların tepkisini çekeceğini de biliyordum. Ancak biri var ki herkesten önce üzerine alınıp suçluluk psikolojisiyle kamuoyuna açıklamada bulundu ve sonun başlangıcı sözümü tehdit olarak lanse etti. O zaman demezler mi ki arkadaş, yoksa sen Erdoğan'a sonun başlangıcı dediğinde tehdit mi etmiştin? Ki şurada gördüğünüz gibi Özgür Özel'in açıklaması var. Buradan sana sesleniyorum Özgür Özel. Korkunun ecele faydası yok. Maddi ve manevi değerlerimize savaş açan, sapkınlıkları destekleyen, terör sevicisi ve destekçisi kim varsa hepsi için on beş Mayıs milletimizin ferasetiyle sonun başlangıcı olacaktır.
Ve bir başka önemli gündem maddesiyle devam edeceğiz. Çok iğrenç bir gündem maddesi aslında bu sevgili seyirciler. Bir isim, bir iş insanı, A K P'li bir iş insanı hakkında çocuk tecavüzü iddiası var. Daha vahimi ne biliyor musunuz sevgili seyirciler? Bu ismin iktidar mensuplarıyla ortaya saçılan fotoğraf albümü. Cumhuriyet Gazetesi yazarları Barış Pehlivan ve Barış Terkoğlu'nun kitabı S S tecavüz skandalını ortaya çıkardı.
Gazeteci Barış Terkoğlu detay veriyor. Bir çocuk aralarında İçişleri Bakanı'nın da olduğu fotoğraflarla korkutularak tecavüze uğradığını söylüyor. Olay soruşturulurken Emniyet Müdürü ve davada çocuğu savunacak Aile Bakanı şüpheliyi ağırlayıp poz veriyor. Namuslu bürokratlar olmasa yazamazdık, hala susacak mısınız diye soruyor Barış Terkoğlu. Skandalı yazan diğer gazeteci Barış Pehlivan, tecavüz iddialarının odağındaki isme dair fotoğrafları da paylaştı. S S kitabımızda altı aydır çok gizli yürütülen ve kapatılmasından korkulan tecavüz skandalını yazdık. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık'ın çocuğa tecavüz suçlamasıyla soruşturması devam eden A K P'li iş insanı Sadullah Alagöz'ü bakanlık makamında ağırladığı öğrenildi. Ankara Emniyet Müdürü Servet Yılmaz da ifadesi dahi alınmamışken şüpheli Alagöz'e hediyeler verdi. Soruşturma dosyasına göre mağdur çocuk E M tecavüz öncesi şunları yaşadı. Telefonundan Instagram'ını açtı. Siyasilerle olan fotoğraflarını gösterdi. Bana ben başkan olacağım, polis başkanlarıyla aram iyi, polislerle aram iyi dedi. Söyleyecek söz bulamıyoruz bazen sevgili seyirciler. Bu olan bitenler karşısında, bu ortaya saçılan iğrençlikler karşısında. Ve hep şunu söylüyoruz. İyi ki gazeteciler var da bu skandallar bir şekilde ortaya çıkıyor, bir şekilde duyuluyor. Çivisi çıkmış bir ülke, baştan aşağı kokuşmuş bir yapılanma sevgili seyirciler. Neresinden tutarsanız aslında ne yazık ki elinizde kalıyor. Programı Mahir Akkoyun'un tasarladığı ve Türkiye'ye yayılan o stickerların üzerinde yazan sloganla bitirelim sevgili seyirciler. İşte bütün bunlar hep Erdoğan sayesinde. Başka bir programda yine bu ekranlarda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.